Sıradan bir dairede Sibirya kaplanı düşünün. Hem de yaklaşık iki yüz kilo ağırlığında. New York'un göbeğinde, Harlem'de. Şimdi bu bahsi geçen kaplan. Biz ona Ming diyelim. Çünkü gerçek adı da bu. Bu da Antoine Yates, otuz bir yaşında, hayvansever, yarı zamanlı taksi şoförlüğü yapıyor. Antoine iki bin birde daha sekiz haftalık bir yavruyken Ming'i bir egzotik hayvan satıcısından birkaç bin dolara alıyor. Büyütürüm, evde bakarım diyor ve gerçekten de Harlem'deki beş odalı dairesinde Ming'i büyütmeye başlıyor. Ming'e sabahları on kilo kadar çiğ tavuk butu taşıyor. Tutkulu bir şekilde zamanını hep onunla geçiriyor. iki sene geçiyor ve Ming büyüyor. Hem de bayağı büyüyor. Bu arada evde bir de timsah var. Bir buçuk metre uzunluğunda. Nasıl bir ortam hayal bile edemiyorum. Kaplan, timsah bir dairede. Bir gün Antoine dışarıda bulduğu bir sokak kedisini sahiplenip eve getiriyor. Shadow. Olayların asıl başladığı nokta burası. Antoine başta odaları ayrı tutsa da Shadow bir gün fırsat bulup aralardan sıvışıyor. Ming onu görür görmez çılgına dönüyor. Yırtıcı içgüdü bir anda ortaya çıkıyor. Shadow neye uğradığını şaşırıyor. Hemen topukluyor. Ming ise peşinden koşuyor. Antoine panikle araya giriyor. Ming'i tutmaya çalışıyor ve tam o sırada Ming Antoine'i bacağından ısırıyor. Derin, geniş bir yarık açılıyor. Kanlar fışkırıyor. Ortalık savaş alanına dönüyor. Ama bir şekilde Shadow'u kurtarmayı başarıyor. Hemen bacağını sarıp hastaneye gidiyor. Doktorlara pitbull ısırdı diyor. Doktorlar yaraya bakar bakmaz şüpheleniyor. Bu köpek ısırığına benzemiyor. Polise bildiriyorlar. Polis bunun büyük bir yırtıcı hayvana ait olduğunu düşünüyor. Ardından Antoine'in evine kontrole gidiyorlar. Önce apartmandan bilgi topluyorlar. Komşulardan kükreme sesleri, güçlü idrar kokusu gibi şikayetler geliyor. Bu şüphe üzerine polisler daireye komşu penceresinden kamerayla bakıyorlar. Kamerada perde arkasında dev bir kaplanın kafası görününce her şey kesinleşiyor. Operasyon başlıyor. Polis binanın beşinci katına halatlarla dışarıdan iniyor. Pencereden iğneyle Ming'i uyutuyor. Böylece kaplan güvenli bir şekilde dışarı çıkarılıyor. Şehir yetkilileri dairede bir kaplanın yaşamasının gizli kalabilmiş olmasına inanamıyor. Antoine yırtıcı hayvanları yasa dışı şekilde beslediği için tutuklanıyor ve kısa süreli hapis cezası çekiyor. Hem Ming hem de timsah Ohio'daki bir koruma alanına taşınıyor. Ming Şubat iki bin on dokuzda doğal nedenlerle ölüyor.